Ma çök.
Tamam babacığım, gidelim mi artık oğlum? Ama sen kemer takmadın, yasak önde. Oğlum babiş bakmıyor da bak. Babiş. Allah Allah, oğlumun uykusu var.
Seni duymuyorum babişim.
Bismillah. Arap yok orada.
Sütlaç.
Evet, anne nerede anne?
Süt.
Bak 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 anneye bak. Yusuf buraya bak.
Mama nerede mama?
Mama. Oğlum. Oğlum. Ya kedi kedi kedi. Bak orada kedi var oğlum.
Beni de çekeceksin hayatım.
Ve arkadaşlar an itibariyle nereye geldik? Kütahya'ya geldik. Ve Kütahya'yı e, adımızı atar atmaz adım başı harika türbelerini, <laughs> türbelerine gittik. Ve oraları ziyaret ettik. Bol bol dualar ettik efendim. Ve sırada ne var? Sırada e, burası bir konak ve e, içeride eski e, eski döneme ait bayağı bir eşyalar var. yirmi T L karşılığında biz e, bu videoda gördüğünüz yerleri gezdik yaklaşık üç kat. Burada da zaten fincanları gösteriyorum. Kütahya'nın çini e, desenli e, birçok porselen ve seramikleri çok meşhur ve el emeği bebekler.
Ve artık tarihi, tarih kokan harika e, konağın üstünü gezmeye başladık. Ve böyle devam ediyoruz. Ben bu tarz şeylere gerçekten aşığım diyebilirim. Bu tarz e, ürünler çok güzel. Yaşanmışlıklar, eskiler. Burada da işte bebek beşikleri falan var. Burası bir müze bu arada. Benim bu ilk seslendirmem olduğu için birazcık kusura bakmayın. Ama bir anı kalsın diye böyle bir şey e, yapmayı düşündüm. Ve görüyorsunuz eski, burası yemek e, odası, mutfak ve yatak odasına geçiş yaptık ani bir şekilde.
Bir daha lambası.
Ee, çok güzel değil mi? Aslında burada kahve içmek isterdim. Tabii bunlara dokunmuyoruz bu arada. Şu pencerenin güzelliği, ahşabın yapısı gerçekten muazzam, işçilik harika. Yani işte nerede bu mutfaklar ve hemen dokunuyorum, bakıyorum. Eşyalara dokunmak yasak ama ben dokunuyorum. Yasaklar çiğnemek içindir desem de siz yapmayın. Ve Şeker Konağı. Evet, burası Şeker Konağı'ydı ismi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kadife. Bir ütü var. İşte eski gazeteler vardı. Daktilo, e, telefon, birçok biblolar, televizyon olmazsa olmaz. Ve burada da e, müzeye ait bir şey var. E, kafe var. Biz bu kafede ne yaptık? E, kahve içtik, muhlama yedik. Asla beğenmedim. Çünkü bir Karadenizli olarak istediğim yani kıvamda, tatta asla değildi. Ve tekrar evin içini gösteriyorum. İnanın ki gerçekten çok çok güzel. Şu merdivenlerin güzelliği, kilim, kilimin desenine bakar mısınız? İşte burada yine çini e, vazolar.
Minderli koltuklar ve üstündeki kilimler muazzam değil mi? Ayrıca burada böyle bir oturma köşesi var. Ve şunlar nasıl güzelsiniz, nasıl. Velhasıl efendim dolabı açıyoruz. Dolapta ne var? Yorgan var. Ve e, çiğni desen duvar tablosu vardı. Çok güzel. Burada da böyle ateş görüntüsü vermişler. Burası da çok güzeldi. Çok beğendim. Ee, böyle yerde minderler var ve karneviçe işlemesi. Şunu bakar mısınız? Bakır e, tabaklarda yemek sunumları. Ve kafeye bakıyorum buradan. Aşağıda çay kahve içmek için bir kafe var. Ee, yine Kütahya özel ürünler size gösteriyorum. Evet, beşik var, bebek var, bebek sallıyorum. Ve beni gördünüz, ben Aysel. Ve asıl efendim burası da şeker konağın dış kısmı. Biz artık e, kafeye oturmuştuk ve m, konağın ortasında böyle bir havuz var. İçine, içerisine bu şekilde balıklar koymuşlar. Gerçekten huzur verici güzel bir ortamdı. Evet, görüyorsunuz gökyüzü ve konağın ortası. Kimler gelmiş, kimler geçmiş. Yani gerçekten o kadar beni etkileyen bir görüntü ki ve tabii ki kahve olmazsa olmaz, kahvemizi içiyoruz arkadaşımla. Evet, muhlamanın nasıl olmadığını gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, böyle tekrardan işte yöresel kıyafetler var.
İlle dersen, bak ille dersen, canımı canına katarcasına, ömrümü uğruna harcarcasına, deliler gibi aşığım ona, ille dersen, ille dersen.
Amutri Nabulzalefe. Normal yoldan gelmektense tercih ettiğimiz uçurumlu yollara bakın arkadaşlar. Hele resmen dağ havasını özlemiş. Dağ. Ha. Mine, bu yol çıkıyor mu bir yere? Eminsin. Ma hiç emin değil.
Nazlı nazlı bakıp durdun, beni yüz yerimden vurdun. Ne aradın ne de sordun, ölüyorum ben. Nazlı nazlı bakıp durdun, beni yüz yerimden vurdun. Ne
Herhalde engellemiş. Allah rahmet eylesin. TikTok. Karnım acıktı desen, yapamaz bir menemen. Yeni bir sefaletun, o doldu fenomen.
Bak şimdi restoran böyle, bu gidiyor böyle dönüyor. Benim. Ahili fincana var. Kütahya'ya gelip de fincansız geri gidiyor.
Otogarda var.
Ha?
Otogarda var.
Ya böyle yerlerde fiyatlarını çok uçuruyorlar sanki ya.
Çini çarşısı var. Orada var ama
Ne uzak mı çok?
uzak. Dolmuşa bindim falan.
Kaç dakika olmuşlar?
Dakikalar işte. Otogarda var ama. Olmaz yani, gerek yok.
Niye?
Gidebilmezsen.
Bakar hepinize. Mo.
Şuraya çık. Mikaç.
Niye?
Duyduğun, gördüklerine inanıyorum. Ben de farklı şekilde araştırdım.
Herhalde engellemiş. Allah rahmet eylesin. TikTok. Karnım acıktı desan, yapamaz bir menemen. Yeni bir sevda ettim, o doldu fenomen.